Aziz Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bilindiği üzere küresel boyutta etkili olan Covid on dokuz salgını insanlarımızın evde kalma sürelerini uzatmış, yüz yüze eğitimi aksatmış ve uzaktan eğitimi zorunlu hale getirmiştir. Bizler de Mardin İl Müftülüğü olarak bu salgının, salgın sürecinin daha doğrusu, e, sağlıklı atlatılabilmesi ve ailevi yapıları daha da güçlendirmek için pandemi sürecinde aile eğitimleri projesi altında seminerler düzenlemekteyiz. Düzenlemekteyiz. Bugün konuşacağımız ve üzerinde önemle durmak istediğimiz konu ise çocuklarda başarı algımız ya da daha açık bir ifadeyle anlatmak gerekirse ailelerin çocukları üzerindeki akademik başarı baskısı diyebiliriz. Aziz Bey, öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar İbrahim Bey. Ee, ben Aziz Ömer, Mardinliyim. Ee, iki bin on iki yılında Hacettepe Sosyal Hizmet mez- mezunuyum. Ee, yaklaşık iki yıl boyunca özel sektörde çalıştım. Ee, sonrasında ise e, Bingöl Devlet Hastanesi'nde beş yıl, şu an ise e, Mardin İl Sağlık Müdürlüğü Halk, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Birimi e, Ruh Sağlığı Şubesi'nde Sosyal Hizmet Uzmanı olarak görev yapıyorum. Ee, sizlerin de bu çalışmayı e, yapmanız bizi gayet mutlu etti. Çünkü e, cidden çok önemli bir süreçten geçmekteyiz. E, küresel salgın e, ailelerimizi, toplumumuzu çok ciddi bir şekilde etkilemiş. Bu etkilerden de kurtulmak için tabii ki çalışmalar yapmamız gerekmekte. Sizlerin de bu çalışmalarınızı çok e, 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 sağlıklı ve iyi buluyoruz. E, bize de davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ederiz aynı şekilde e, bilmukabele. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Biliyoruz ki bu salgın e, uzaktan eğitimi zorunlu hale getirdiği için çocukların başarısı üzerinde olumsuz etkiler de yaratmıştır. Gerekse sınav stresi, gerekse e, okuldaki arkadaşlardan uzak kalma, öğretmenlerden, hocalarımızdan uzak kalma stresi in-, çocuklarımız ve gençlerimiz üzerinde olumsuz etki yaratmıştır. Sizce ailelerin çocuklarının akademik anlamda başarılı olması için nasıl bir tutuma ya da nasıl bir davranışa sahip olmaları gerekir? Anne babalar ne yapmalı? Çocuklara ve gençlere daha, e, böyle istikrarlı, daha azimli çalışmaları için ve daha başarılı olmaları için nasıl bir tutum içinde olmalılar?
Evet, bu konuda ailelere cidden çok önemli görevler düşmekte. Çünkü e, bir başarı isteniyorsa şayet bu sadece çocukla ilgili veya okulla ilgili bir durum değil. E, ailelerin şunu e, görmesi gerekiyor. Hem e, okul, öğretmen ve e, aile bu konuda e, iyi bir organizasyon e, üretmeli ve çalışmaları beraber yapmalılar. Çocukların olumlu kişilik özellikleri geliştirmelerinde ve tüm gelişim aşamalarında bu eğitim olabilir, evlilik olabilir, ileriki yaşamın planlanması olabilir. E, ailenin çocuklarına karşı tutumları çok önemli. Anne ve baba arasındaki samimi ve sağlıklı iletişim de çocukların ilişkilerine yansır. Çocuklarına olumlu tutum ve davranış geliştirmelerinde en önemli etkenlerden biri aile ortamıdır, anne ve babalardır. Bu olumlu tutumlar çocuğun sadece başarısını değil, kişilik yönünü, zihinsel yönünü, sosyal yönünü de pozitif yönde etkiler mutlaka. Anne babanın çocuk yetiştirmede tutumlarında çevresel ve sosyal ortamlardan ziyade ilk olarak çocuğun sosyalleştiği yer aile olduğu için e, anne baba faktörü çok önemli. Aile çocuğun her yönüyle etkilendiği bir sosyal çevredir. Çocuğun yaşamla ilgili ilk tecrübelerini kazandığı, kendisine güven duygusunu geliştirdiği, sosyalleşmeyle topluma uygun tutum ve davranışlar sergilemeyi öğrendiği ilk yer kişinin ailesidir.
Evet.
Çünkü ailenin, e, aile bireylerinin sevgisi, çocuklarına karşı bir gülümsemesi, eğlendirmesi çocuk üzerinde o kadar çok doğal etkisi vardır ki bu etkiyi maalesef e, eğitim kurumlarında bulmak oldukça zordur. Bir başka yönüyle ele aldığımızda ise çocuğun eğitimden sorumlu kişiler ilk başta kimler olur? Anne ve baba olur. Daha sonra okula gönderirler, eğitim kurumları olmaya başlar. Bunun için de e, bir başarı sağlanmak isteniyorsa şayet e, anne babalar davranışlarına, sözlerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Neden? Çünkü anne ve baba çocuğun ilk olarak rol model aldığı kişilerdir. Burada eğer biz ailelerimizde başarılı, e, üretken, e, gerek ailesi gerek bulunduğu topluma yararlı bireyler yetiştirmek istiyorsak şayet biz yetiştirdiğimiz çocuklara e, iyi bir rol model olmalıyız, davranışlarımıza, sözlerimize dikkat etmeliyiz ve nasıl olmaları gerektiği konusunda da e, anne babaya önemli vazifeler düşmektedir.
Evet.
Biz tabii çocuklarımıza karşı e, aşırı baskıcı olan aileler var. Belli noktalarda onları aşırı koruyan aileler var. Biz burada dengeyi sağlamazsak şayet e, çocuğun gerek gelişim döneminde gerekse ileriki hayatında birçok noktada e, olumsuz e, özellikler görebiliriz.
Evet.
Biz e, küçük çocuk olsa dahi kendi işlerini görmeleri alışkanlığını kazandırmalıyız. Yani çocuklarımız küçük bile olsa kendi yaşlarına, gelişim dönemlerine e, uygun olarak onlara küçük sorumluluklar verebiliriz. Mesela evde küçük bir çocuğumuz varsa şayet, e, tabii ki dediğim gibi yaş ve gelişim e, dönemlerini göz önünde bulundurmak çok önemli. Çocuğu bir fırına göndermek, bir ekmek aldırmak, sofrayı düzeltmek, Ve küçük çocuğumuza odasını eğer to- çok fazla dağıtmışsa şayet yavaş yavaş sorumluluk verip odasını düzeltmesini bile sağlamak onun için önemli bir etkendir. Ha ilk başta çocuk bunu reddedebilir, hoşuna gitmeyebilir ama daha sonraki süreçlerde bu işlerini artık kendisi yapmaya başlayacaktır.
Tabii.
Tabii eğitim e, kökleri gerçekten de acı olan ama meyveleri tatlı olan bir uzun bir maratondur, bir süreçtir. Burada anne ve babalar çok sabırlı olmaları gerekir. Mesela çocuğun bir ödevi varsa şayet sabırlıca, dikkatli bir şekilde çocuğa yardımcı olmaları gerekir. Ama e, tekrar söylüyorum, çocuğun gelişim dönemine de uyum sağlaması gerekiyor ailenin. Mesela baba ödevin on dakikada bitirmesini ister ama çocuklar e, çok çabuk yorulabilirler. Ve bunun için de e, dikkat etmeleri gerekiyor ailenin.
Çok teşekkür ederiz Aziz Bey. Bir ikinci sorum şöyle olacak Aziz Bey sizlere.
Tabii buyurun.
Gerek pandemi döneminde gerekse normal hayatta çocuklarımızın ve gençlerimizin başarılı olabilmesi için anne babaların üzerlerinde şiddetli bir baskısı olduğunu görüyoruz. Yani anne babalar neden başarılı olmaları için bu yöntemi seçiyorlar? Bu yöntemi seçerken çocukların üzerindeki veya gençlerimizin üzerindeki bu baskı onlara ne gibi olumlu ya da olumsuz yan etkiler yaratabilir? Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
E, tabii aileler e, tabii ki her e, ailede olduğu gibi çocukların başarılı olmasını isterler. Ama anne ve babalar e, gerek eğitim düzeyleri, gerekse geçmiş yaşantıları, gerekse gelecekle ilgili beklentileri eğer olumlu bir düzeyde olmazsa şayet çocuklarına karşı olağanüstü bir beklenti içine girebilirler. Anne ve babalar çocuğuyla ilişkilerinde kendi geçmişlerini, çocuğa yüklediği anlamları, çocuğa karşı tüm davranışlarını gözden geçirmeleri gerekmektedir. Çünkü her ne kadar o sizin çocuğunuz olsa bile şunu unutmamak gerekir. O kişi biriciktir, tektir, kendine özgü bir hayatı vardır. O kişinin özel yetenekleri vardır. Kendine göre istek ve arzuları veya ulaşmak istediği hedefleri vardır. Şu noktada maalesef gerek toplumumuzda gerek ülke genelinde yapılan bazı hatalar var. Nedir bu hatalar? Çocuklar kendi yapamadıklarımızın yapıcısı, kendi ailemizden kaynaklanan e, sorunların, problemlerin çözücüsü olmaması gerekir. Biz eğer yanlış şeyler öğrenmişsek kendimizi düzeltmeli, kendi yanlış, yanlışlarımıza çocuklarımızı kurban etmememiz gerekir. Eğer biz ileriki düzeylerde çocuklarımızın mutsuz olmalarını istemiyorsak veya daha üretken, daha e, çalışkan, daha başarılı bir nesil istiyorsak şayet o çocukların da birer e, istek ve arzuya sahip olduklarını, bizden başka veya bizden daha iyi yetenekleri olduğunu bilmemiz gerekiyor. E, çocuklar dediğim gibi biriciktir, tektirler, kendine özgü dünyaları vardır. E, onların istek ve arzularına mutlaka ailenin ve bizlerin saygı duyması gerekmekte.
Tabii ilerleyen yaşlarda ebeveynler tarafından sıkça yapılan ve göz ardı edilmeyen bazı hatalar var. Ee, mesela aile şunu söylüyor çocuğuna. Efendim işte yediğin önünde, yemediğin arkanda, hiçbir şeyini eksik etmiyoruz tarzında yapman gereken tek şey odaklanman, başarı sağlaman, biz seni bunun için eğittik tarzında.
Evet.
Tabii ki anne babalar e, çocuğun ilk dedik ki sosyalleştiği alandır. Sevginin, şefkatin, merhametin öğrenildiği ilk yer anne babanın ocağıdır, beraber kaldıkları evdir tabii ki. Ama anne baba işte yediğin önünde yemediğin arkanda gibi söylemleri kullanmaya başladığı zaman çocukta artık sevgi, şefkat, merhamet gibi duygular ortadan kalkar. Onun yerini ne alır peki? Onun yerini e, sanki başa kakılmış, istenmeyen bir çocuk gibi olur ve özellikle ergenlik çağından sonra çok ciddi ruhsal problemlere sebep olur. Çocuk içine kapanık olur, e, suça meyilli olabilir, aşırı kızgın olabilir, annesi ve babasına karşı kin duyguları daha hakim olabilir.
Evet. Evet. Çok doğru.
Tabii e, belli bir noktayı daha aydınlatmak gerekiyor. Çocuklar ailelerinden belli dönemde başarılarının artması için tehdit edilmekte veya kıskandırma gibi yöntemler kullanılıyor. Tabii anne baba kendilerine göre çocukların daha başarılı olmasını isterler, daha e, verimli bir okul başarısı isterler. Fakat farkında olmadan büyük hatalara da girebilmekteler.
Peki bu anlamda bir psikoloğa veya bir danışmana ihtiyaç duyuyorlar mı anne babalar? Hiç size yansıyan bu tür durumlar oldu mu?
Tabii tabii. E, belli noktalarda aileler gelip işte biz çocuğun hiçbir şeyini eksik etmiyoruz, işte okula gönderiyoruz, harçlığını veriyoruz, şunu bunu yaptırıyoruz ama bir türlü işte okuldaki başarıyı sağlayamıyoruz dediklerinde cidden altında bu gibi problemleri görüyoruz. Anne baba ulaşamadıkları hedefleri çocukları üzerinden gerçekleştirmeye çalışmakta.
Evet.
Bunu yapamadıkları zaman ise e, birçok aile belki e, olumlu yönde telkinlerde bulunurken birçok aile ise maalesef maalesef hayal kırıklığı yaşamakta.
Hayal kırıklığı yaşamakta. Hı hı.
Çünkü beklentileri gerçekçi değil.
Evet. Doğru.
E, peki bunun için ne yapmamız gerekiyor az çok? Az çok. E, çocukta eğer biz bir başarı görmüşsek, istenilen bir davranışı görmüşsek şayet bunu ödüllendirmemiz gerekiyor. Niye ödüllendiririz? Çocuk e, olumlu davranışı devam ettirir, kendini değerli hisseder ve benlik saygısı artar. Tabii ki e, çocuğun bazı davranışlarını yerli yersiz, işte hak etmese dahi olumsuz yönde eleştirmemiz, eleştirmemiz onu olumsuz yönde etkileyebilir. E, çocuğun öğrenme ve e, gelişmesini engeller, hevesini kırabilir bu noktada.
Ve birçok araştırma var bu konuda. Bazı araştırmaların sonucunda da şuna varıyoruz maalesef.
Evet.
Anne babaları ile sağlıklı iletişim ve etkileşim içinde olan çocuklar karşılaştıkları sorunlar noktasında duygu ve düşüncelerini diğer insanlara göre daha uygun yollarla ifade eder. Yani evin içinde saygı, sevgi, merhamet, hoşgörü, yani bizim toplumumuzun aslında gerçekleri olması gereken şeyler. Bunlar olduğu zaman e, çocuk kendini daha iyi ifade eder, ifade eder, daha özgür, daha e, kendi isteklerini bilen bir çocuk e, hüviyetine kavuşur. Kısacası şunu da diyebiliriz aslında. Çocuğun sosyal gelişmesinde ailenin rolü gerçekten çok önemli. Ve iyi bir aile görgüsü ve eğitimi kişinin topluma uyumunun da temelidir. Aileye uyumu iyi olan çocuk bu durumu diğer yaşamında da devam ettirir. Bu diğer yaşamdan kastımız da bu çocuğun evliliği olabilir, anne baba olduğu dönem olabilir ve bir süre, süren bir süreçtir bu. Çocuğa faydalı olması noktasında aile kendi tutumlarını da bir daha gözden geçirmesi gerekir.
Anladım. Teşekkür ediyorum Aziz Bey. Şimdi bir üçüncü sorum şöyle olacak Aziz Bey. Peki bu çocukların ve gençlerin başarılı olması için anne babaların üzerlerindeki baskısı çocuk ve gençlerimizin akıl ve ruh sağlığı üzerinde nasıl bir etki yaratıyor?
Evet, bu da çok önemli bir konu. Çünkü günümüzde e, hastanelere gittiğimiz zaman maalesef ki psikiyatride sıra bulamıyor hale geliyoruz. E, psikologların kapısı dolmuş durumda. Bu gibi durumlarda ise e, tabii ki sonuca bakmamak lazım. Çünkü o sonucu doğuran bir sürü sebep var. Anne baba tutumları, okul ve çevre bunu e, başlatan temel sebeplerdir. Tabii bazı ebeveynler iyi bir eğitim için çocuklarına destek sunabilirler. Eğer aileler farkındaysa bir eğitim süreçlerinden onlar da geçmişse şayet farkında olup çocuklarına olumlu yönde etki sağlarlar. Ancak bazı ebeveynlerse çocuğunun daha başarılı olabilmesi için en iyi yolu baskı olduğunu zannederler. Çok büyük bir yanılgı ama onlar da kendi bakış açılarıyla çocuklarına en iyi şekilde anne babalık yapmalarını öyle zannetmişler ve maalesef ki çok büyük bir hataya düşmektedirler. Anne babaların yüksek not, not beklentisi, gerçekçi olmayan başarı beklentisi, başka çocuklarla kıyaslama ve başarını küçümseme gibi olumsuzluklar çocukların ruhsal dengesini maalesef bozmakta. Oysa bundan ziyade daha e, uyarıcı bir ev ortamı sağlandığı zaman, aile içinde iletişimin, etkileşimin iyi olduğu, çocuklarına saygı duyulduğu bir ortam olduğu zaman ise e, başarı davranışını değil de daha çok süreç ödüllendirildiği zaman çocuktaki başarı oranı artmaktadır.
Tabii çocuklar e, bu baskıya uğradıkları zaman ruhsal problemler yaşamakta. Bunlar da bazıları fiziki yolla da kendini göstermekte. Bunlar hangileri diye baktığımızda ise araştırmalar şunu söylüyor bize. Çocuklarda stres, kaygı ve endişe bozukluğu, terleme, mide bulantısı, baş ağrısı gibi fiziksel belirtiler de rahatsızlıklar da ortaya çıkabiliyor. Tabii aşırı baskı ruh sağlığında bozulma, öğrenmede isteksizlik, okul başarısında azalmaya da neden olur. Bu nedenle abartılı davranışlardan mutlaka kaçınmamız, ısrarlardan kaçınmamız gerekmekte. Ve biz ailelere, ailelere aslında şunu söylüyoruz. Çocuğunuzun sınav sonucunu değil, yani sonuca odaklanmayın. O süreci ödüllendirin. Çünkü bu bir süreçtir, bu bir maratondur. Bu uzun süreçte e, çocukların ne, neredeki bir olumlu davranışını gördülerse orada ödüllendirmeleri, çocukların yanında olmaları gerekmekte. Tabii bazı kişiler başarının temelinde baskı olduğunu düşünmekte. Baskıcı aile tutumlarına baktığımızda ise çocuğa neredeyse söz hakkı tanımazlar.
Evet.
En iyi şeyin anne babası e, biz biliriz mantığındalar. Anne baba sürekli der ki biz en iyisini biz biliriz, sen bilmezsin. Çocuğa söz hakkı tanımazlar, istek ve arzularını görmezden gelir, dinlemezler, evde bir iletişim yoktur, kopukluk vardır.
Dinlemezler. Tabii ki.
En iyisini ben bilirim mantığı olduğu için de e, çocuk maalesef olumsuz yönde etkilenmekte. E, sonuç olarak da baktığımızda ruh sağlığında bozulma olur gençlerimizde.
Evet.
Ee, öğrenmede isteksizlik olur, okula gitmek istemezler. Benlik saygısında düşme olur. Çocuğun kendine artık saygısı kalmaz. Çünkü hayatı boyunca hiçbir zaman kendi kararlarını vermemiştir. Kendi bir hata yapsa bile hatalarına katlanma sürecini yaşamamıştır. Sürekli anne ve babasının gölgesi altında yaşamıştır o çocuk.
Evet.
Ve okul başarıda da azalma olur. Özellikle anne babalara şunu söylüyoruz. Özellikle birinci ve ikinci sınıftaki çocuklar okula gittikleri zaman bu dönem ki teknolojinin, oyunların, tabletlerin revaçta olduğu ve çocuğun dikkatini çok çabuk çeken şeyler. Biz e, anne babalar televizyon başında otururken çocuklarımızın ders çalışmasını, ödev yapmasını istiyoruz. Biz kendimizi birazcık da onların yerine koyalım. Bu kadar istediğimiz işte teknolojik aletler odamızda yanı başımızdayken e, birileri bizden bir odaya kapanmamızı ve belli kelimeleri onlarca defa yazmamızı ister. Peki bu çocukta o başarı ne kadar sağlanır? Çocuk odada sıkılır, belki ağlar, belki istenmeyen davranış olan işte altını ıslatma gibi psikolojik problemler yaşayabilir ve aile eğer bunun farkında değilse psikolojik anlamda işte psikiyatriden, sosyal hizmet uzmanlarından, psikologlardan yardım almadığı sürece de ileriki hayatında birçok problem yaşar.
Peki Aziz Bey, şimdi toparlamak gerekirse e, anne ve babaların çocuklar ve gençler üzerindeki e, akademik anlamda başarı üzerindeki baskısından dolayı akıl ve ruh sağlığı üzerindeki olumlu olumsuz etkilerinden bahsettiniz. E, bunların çocuk ve gençler üzerinde nasıl bir stres, sıkıntı yarattığından bahsettiniz. Peki bu genel anlamda anne ve babalara ya da çocuk veya gençlerimize tavsiyeleriniz neler olacaktır?
E, tabii e, biz e, şunu söylüyoruz hani aile, e, okul ve öğrenci. Bu üçünü birbirinden ayırt etmemek lazım. Anne babalar okulla sürekli iletişim halinde olmaları gerekir. Çocuğun gelişim dönemlerine göre arkadaş çevresi, okul çevresi ve dışarıda muhatap olabileceği kişileri bilmeli. Çok sık olmasa bile çocuğunu takip etmeli.
Evet.
Kimlerle arkadaşlık kurduğunu, e, neleri sevdiğini, neleri sevmediğini ailelerin bunları bilmesi gerekiyor. Ha, şunu söylemiyoruz tabii ki, çat kapı okula gitmesinler, ikide bir öğretmeni aramasınlar ama e, o çocuğun e, neler yaptığını, okuldan yapması gereken ödevler olabilir, sorumluluklar olabilir. E, aile içinde anne babanın bunu bilmesi, takip etmesi çok önemli. Bir e, diğer e, tavsiyemiz de şu olabilir.
Tabii.
Çocukların gelişim dönemleri olarak görevler verilebilir çocuklara. Başta da söylediğimiz gibi eğer çocuğumuz çok küçükse basit bir şekilde odasını düzeltme olabilir, yatağını toplama olabilir, sofrayı düzeltme olabilir. Tabii yetişkin veya ergenlik çağını geçtikten sonra bile kendi yaş ve e, gelişim dönemlerine göre de sorumluluklar verilebilir çocuklarımıza. Ve biz eğer ciddi bir şekilde çocuğumuzun başarılı olmasını istiyorsak şayet baskıdan ziyade, çünkü baskı bazı zamanlarda şiddetle bile sonuçlanabiliyor. Çünkü e, alınan puanlar veya başarılar mutlaka var.
Tabii ki. Yaşanmış örnekler de vardır muhakkak. Hı hı.
Çocuk seksen beş ve yüz üzerinden seksen beş veya doksan aldığı zaman kendini yetersiz görüyor. Çünkü ailesi ona mutlaka yüz alması gerektiğini öğretmiştir. seksen beş doksan aldığı zaman çocuk mutlu olmuyor mesela. Bazı vakalar var mesela, çocuk mutlu olmayı bilmiyor. Çünkü daha öncesinde sürekli şiddet görmüştür, baskı görmüştür. Bu şiddet ve baskı çocukta mutluluk duygusunu bile e, öldürme seviyesine getirmiştir. Dediğim gibi çocuğun e, eğer evde bir başarı sağlanması istiyorsa, eğitim anlamında bir başarı isteniyorsa şayet ev ortamında buna uygun olması gerekir. Nasıl olur bu? E, gerek ışıklandırmasıyla, gerek çalışma ortamıyla, kitaplarıyla, odada fazla şeylerin olmamasıyla e, bunlar olabilir. Ve çocuk çalıştığı zaman da ilk başta dediğimiz gibi rol model anne babadır.
Çocuğu odaya kapatıp biz televizyon izleyip tabletlerle uğraştığımız zaman bir başarı gelmez. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Evde özel e, gerek toplantı seanslarımız olabilir ve en kötü ihtimalle bile çocuğumuz oturup ödev yaptırdığımız zaman anne babalar da kendilerine bir okuma programı yapmaları gerekir. Çocukları ders çalıştığı zaman onlar da kitap okumaları gerekir. Bu, bunu yaptıkları zaman anne babanın telaffuz ettikleri sözler kendi davranışlarına da yansıdığı için tam istenilen kıvamda bir rol modellik teşkil etmiş olur. Tabii çocuğun e, isteklerine, kişiliğine e, saygı duyulması gerekir. Beklentiler ona göre şekillendirmeli. Hani mesela Osmanlı'da bu vardır. Eğer siz balıksanız size uçmayı öğretmezler.
Tabii.
Veya kuşsanız size yüzmeyi öğretmezler. Siz kuş olup uçmaya çalışsanız nefessiz kalır, ölürsünüz. Bizim çocuklarımız da aynen öyle. Eğer resim alanında yeteneği çok fazlaysa veya çok iyi bir sporcuysa onu öğretmen yapmanın mantığı yok. Veya e, eğer e, istekler, beklentiler ne kadar e, çocuğun e, başarısıyla ilgiliyse çocuğun başarı oranı da o kadar artacaktır tabii ki. Tekrardan son da şunu söyleyelim.
Tabii, buyurun.
Başarıyı değil, biz süreci ödüllendirelim. İşte oğlum sen buradan yüz puan al, ben sana bisiklet alacağım mantığı yanlış. Neden yanlış? Eğer çocuk o puanı alamazsa şayet bir bisiklet alamayacak. O süreçte o çocuk e, zamanlar dolusu o bisikletin hayalini kurmuştur ve bir hayal kırıklığı olacak. O hayal kırıklığı olduğu zaman çocuğun benlik saygısı düşer, kendine güveni azalır, e, ne yapacağını bilemez. Ama biz o süreç boyunca, mesela ki sınava bir ay var. Bir ay boyunca eğer çocuğumuz çalışmışsa, gayret göstermişse, biz de ona gereken desteği sağlamışsak şayet o yüz puanı almasa bile o gösterdiği gayreti, o çalışmaları biz ödüllendirebiliriz. Ve e, sözlerime de son veriyorum böylelikle. Tekrardan e, Mardin İl Sağlık Müdürlüğü olarak bu çalışmayı yürüttüğünüz için sizlere teşekkür ediyorum.
Bizler de aynı şekilde teşekkür ediyoruz. Elinize yüreğinize sağlık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim.
Umarım anne babalarımız eee, bu verdiğiniz güzel tavsiyelerle, düşüncelerle çocuklar ve gençlerimiz üzerindeki baskılarını biraz daha azaltır ve daha duyarlı davranmaları gerektiğini de anlarlar.
Bizim de en büyük beklentimiz bu. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Sağ olun, kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.